Biber kızartıyorum. Patlıcan kızarttım. Onu kızartayım. Güzel yine domatesli sos yapacağım üstüne. Arkadaşım da bakayım benim arkadaşım ne yapıyor? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim İlkay'cığım.
Kolay gelsin. Bu da börek yapıyor.
Börek yapıyorum yarın için.
Ama <laughs> eli kolu bağlı.
İnşallah güzel olacak.
Benim arkadaşım bugün devri yuvarlandı. Vallahi uçurumdan aşağı gitti. Bayağı yuvarlandı.
Vallahi. Gazi oldum herhalde.
Ya Allah aşkına anlatsam mı, anlatmasam mı?
Çok komik, çok da can yakıcı.
Çok komik ama canı da yanacak. Biz böyle mesela bizim evin bu oturduğumuz yerin her tarafı dışarıdan telle kaplı, anahtarlı. Anahtarı açtık. Oradan aşağı taşlardan aşağı iniyorduk. Ben önceden gittim. Bu da peşimden geliyor. Huriş dedi.
Balık tutmaya.
Huriş hadi dedim balık tutalım diyor. İlle balık hani stresimizi atalım diye. Gittik. Bir arkamdan bir patırtı kütürtü koptu. Ondan sonra dedim ki Huriş haydi sıra dedim. Huriş bir geldim baktım Huriş yuvarlanmış bayağı 1-2 metre.
Tependen aşağı.
Arkama dayanmış, bacakları da <laughs> yukarıya gelmiş. Ay gülemiyorum.
Ama hem komik hem canım yandı.
Evet ya, hem güldüğüm ağlayayım Allah'ım ya Resulallah ya. O kadar kötü oldu.
Kaldıramıyorsun da beni gülmekten.
Ya evet kaldıramıyorum, ben resmen dondum kaldım. Acaba ben de elinde bıçak da var.
<laughs> Anahtar kayboldu.
Ay, anahtar kayboldu. Eve girmek için anahtar bulamadık. Ay bu akşamki var ya başımıza gelenler.
Ondan sonrası
Ondan sonrası neyse aldık misineyle, ucunda file var. Balık tutmaya gittik. Dün akşam yakalamıştık bayağı 2-3 tane, çok güzeldi. Dedi ki hadi onun dedi aşkına dedi bu akşam bir daha gidelim dedi. Gittik. Tam misineye atıyor. Attık birkaç kere. Benimki takıldı, ben çekemedim beriye. Bu Allah'ım ya Rabbim gitti deniz derenin içine bir düştü. Yallah boğulacak diye korkuyorum. Ya Allah'ım güleyim mi ağlayayım mı kaldıramıyorum ki kaldırsam. Bu akşamki eli ama eli çok kötü.
elim çok gerildi.
Eli bir de bileğinde de var.
Bir de bileğim de çok kötü.
Sardık ama hani burada şimdi sargı bezi falan da bulamıyoruz ama inşallah yap.
Ya bu elim zaten sinir sıkışmasından ameliyat oldum.
He, oradan zaten ameliyat olmuştu.
3 kere düştü.
Yapmadım ben, yapayım ben içeride yemek hazırlayayım. Bu da dedi sabah olacakları sabah yapacağız.
Yok canım, nasıl yapma?
Bilmiyorum ay çok güzel şey olacak da çok kötü şeyler de geldi başımıza ya.
İnşallah güzel olacak. <laughs> Neyse bundan atlatmış olalım inşallah.
Ay inşallah ya. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Vallahi.
Valla sıkıntıdan ölüyoruz zaten. Fındık nasıl bitecek? Nasıl toplayacağız?
İnşallah Rabbim yardım edecek İlkay'cığım be.
Ya ne bileyim ben vallahi o kadar belimden eğilemiyorum, bacağımdan eğilemiyorum.
Vallahi Allah büyüktür ya, olsun.
Ya bunlar da arkadaşlarım da çok yoruldu gerçekten.
Ne yapalım öyle böyle.
İlk defa hayatlarında fındık topluyorlar.
Ama zevkli. Zevkli olduğu kadar da yorucuymuş yani.
Zevkli değil mi? Evet yorucu yorucu. Vallahi bilmiyorum Huriye ne yapacağımızı Allah bilir.
<laughs> İnşallah.
Selam. İyi akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Neler yapıyorsunuz? Biz hazırlık yapıyoruz. Yarın fındık bahçesine kardeşimin eşi, öbür kardeşimin hanımı gelecek. Bize yardıma gelecekler. Biz de bu işte beraber yemek yapıyoruz.
Akşamdan olacakları akşamdan yapacağız. Tavuk haşladık. Pilav yapacağız.
He?
Börek yapıyoruz.
Doğru mu? Gel oradan.
Ay inşallah kolayımız zor olsun. Kimse çaktırma Aynur. İnşallah bugün kurtuluruz. Herkes yardıma geldi. Allah razı olsunlar.
Daha yeni çekiyor abi, buyur abi.
Ah.
Ah.
Ah, sigara içiyor, yatmış ha, fındık topluyor.
Gel keyfim gel.
Ah.
Hey.
Huriş.
Al bir daya, nerene dayasan daya.
He?
Huriş kolay gelsin. Böyle otururken hiç fındık toplamamıştırsın. Gerçi hayatında hiç fındık toplamadın da.
Ben de. İlk defa topluyorum ama hoşuma gitti yani.
İyi o zaman seni ben her sene getireyim ay fındık toplamaya. Kim topluyorsa onun kapısında.
Aynen. Seneye kimin aynı? Hatun seneye mi seneye?
Şu anda belli değil.
Tamam seneye sene.
Sıra kimdeydi?
Seneye kim öle kim kala.
Şeyin Tolga'nın ama bakalım gelecek mi?
Ha, zannetmem. Belki de gel belli mi olur?
Gelsin alsın bıdır bıdır edeceğim.
Öyle kimse kimseye toplayıp da vermez hazır yineli öyle. İnşallah.
Toplamak kolay değil.
Anam valla zor zor.
Şey demem vallahi.
Tabii zor.
Niye gelmiş bunlar? Ay civcivlere bak, civcivlere. Ama ötekiler beyazlara görünmüyor şeyin içinde. Anneleri siyah. Az bak.
Benim yanına.
İnşallah bugün kurtarırız. Sizi çekmeyeyim, ben bahçeyi çekiyorum. İnşallah bugün kurtarırız Allah'a şükür. İnşallah. Ben sizi çekmedim yavrum be. Ben tavuklarımı çektim.
Da gitti elimden kalaltı atayım bekle.
He?
Fındık da gitti elimden kalaltı atayım.
Salman Köprüsü yeni yapılıyor. Daha inşallah, inşallah biter ya. He, biraz açılmış, sabah çok kötüydü. Fındık toplayan kızlar, fındık dalda kurumasın. Bizim halimiz ne olacak? Bunu kimse unutmasın. İnşallah bizim ya. Yok para istemedi. Sadece çeşme yapılsın diye hayır. Geldik villamıza. <laughs> Meşhur villamıza geldik. Artık inelim bari. Oy, oy, oy. Anam belim. Ay çok yorulduk.
Ayakları. Ayakları.
Anam anam vallahi yürüyemiyorum. Huriye seni donlu monlu çekti.
Benim de koçum koçum koçum
Düzgün konuş.
Ha? Ay koçum. Sus sil onu. Ay.
Niye sen buluyordun? Bulamadın mı? Ben çekeyim kaç. Ben açayım. Bakın benim arkadaşıma hem fındık toplar hem namazını kılar. İman başka, iş başka. Nerede olsa fındık toplamayı namazını da ihmal etmiyor. Allah razı olsun bu. He?
Yorum yapmadan çeksen.
Yok, yorumcu yapmadan olmaz. Allah kabul etsin canım. Ay. Oy fındıklar, bu fındıklar ne olacak bu fındıklar? Yerde kalezle karışmış daha hangisi toplanacağı belli değil. Aradan çıkmış şöyle. Bu kadar çeç. Sanki Ersin var ya buraya o bütün çec ayıklanmış gibi burası. Çok çec olmuş. Buranın gibi olsa fındık, bak buranın fındığı güzel. Bu güzelliklere bakın.
Ya. Bayıldım bayıldım.
Allah'ım şunlara bakın.
Patlıcanı da çek.
Ay yarabbim, tamam bunları çekeceğim.
Patlıcana bak.
Allah'ım. Şunların güzelliğine bakın. Aa, bu yanmış ya. İlaç mı değdi, ne yaptı? Ay kız bunları yemesi.
İlkay patlıcana bak bak hele bak.
Evet ya, şunları yemek değil de bunları böyle yapıp da olduğunu görmek ne kadar mutlu ya. Ay bak. Şuraya su değmemiş yine. Nasıl bak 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 bak. Ay yerim ben sizi ya. Ama acı biberin de hiç iş yok. Patlıcanına bak. Ha, bu da acı minnacık. Bak bu da acı biber. Ben de şuraya kıvırcık ektim, bitmiş mi? Bakayım. Ay yerim ben sizi. Patlıcanlara bak. Ay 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 patlıcanına bak, patlıcanına. Ha, fasulye dökmüş iki tane. Ay iki tanecik fasulye dökmüş. Ay. Ay şunlara bak. Mısırlar da olacak inşallah. Mısıra bak. Ha bak. O fasulye dökmemiş. Bir tane dökmemiş. Niye dökmemiş? Orada iki tane dökmüş, bir tane dökmemiş. Ay. Şunlara su biraz daha mı döksek? Ya burası kurumuş, buraya su gelmemiş mi?